Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz sıvı çözeltiler. Sıvı çözeltilere başlamadan önce çözeltinin tanımını yapmak gerekirse çözelti bir maddenin başka bir madde içerisinde homojen olarak dağılmasına çözülme, oluşan yeni karışıma da çözelti denir. Çözeltinin oluşabilmesi için çözücü ve çözünen bulunması gerekir. Çözücü ve çözünenden meydana gelen karışıma çözelti adı verilir. Bu günlük hayattan örnekler verecek olursak, su içerisinde şekerin çözülmesiyle şekerli su çözeltisi, su içerisinde tuzun çözünmesiyle tuzlu su çözeltisi meydana gelir. Çözelti ile alakalı ve homojen karışımlarla alakalı diğer konuları geçmiş sınıflarda biliyor olmanız gerekmekte arkadaşlar. Oralarda işlenmiş olmanız gerekiyor. Peki bu çözüm olayı nasıl meydana geliyor? Genellikle polar yapıdaki moleküller polar çözücülerde, apolar yapıdaki moleküller ise apolar çözücülerde çözünürler. Yani buna kısaca biz benzer benzeri çözer diyebiliriz. Benzer maddeler kendisine benzeyen maddeler içerisinde çözünür. Peki bir maddenin polar mı ya da apolar yapıda olduğunu nasıl tespit edeceğiz? Bunun için de iki tane yol vardı arkadaşlar. Bunlardan birincisi bileşiği oluşturan merkez atom üzerinde elektron çifti varsa bileşik polar, elektron çifti yoksa bileşik apolardır. Su ve amonyak gibi çözücüler merkez atom olan oksijen ve azot üzerinde elektron çifti bulunduğu için polar yapıdadır. Karbon tetraklorür ve bor trihidrürde ise merkez atom üzerinde elektron çifti olmadığı için bu moleküller ise apolar yapıdadır.